Herkese selam. Heyecanlı Tahminler kanalına hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, ekranda tahminleri görüyorsunuz. Bugün yine güzel sürpriz tahminli maçlarımız var. Diğer tahminlerle birlikte hafta sonunu güzel geçireceğimiz ve rekor olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Yeni sistemden de paylaşımlar yapacağım. Abone olup beğeni atmayı unutmayın. Biliyorsunuz ki 1000 videoyu artık geçtik. Artık kanıtlayacak da herhangi bir şey kalmadı. Her kazanmış videonun bir öncekinden gerçekliğini kontrol edebilirsiniz. Çok büyük kazançlar sağlıyoruz ve kazanmaya da devam ediyoruz. Her zaman söylediğim gibi önemli olan yüksek ve büyük kazanç ve üyeliğinizin sonucunda genel olarak toplamda ne kadar kazandığınız önemli. Onun dışında her gün kazanç sağlamanıza gerek yok. Tamamen bildiğiniz gibi sabır işi. Sabrettiğiniz sürece, devam ettiğiniz sürece kazanç sistemleri belli zaten. Her zaman yüksek ve büyük kazanç sağlarsınız. Amaç zaten bu. Açıklama kısmında videolarımız var arkadaşlar. Geçmiş videolardan kazanmışları ekledim. Aynı şekilde de bilgilendirmemiz de var. Oradan zaten iki kanalımızda zaten belli biliyorsunuz. Abone olup beğeni atarsınız. Yorum içinde arkadaşlar biliyorsunuz ki sadece teşekkürler yorumu kabul ediyorum. Onun dışında herhangi bir yorum yazmanıza gerek yok. Çünkü bazı arkadaşlar diyor ki neden diyor hani farklı yorumlar yok vesaire. Şimdi herkes kafasına göre yorum atıyor. Tabii ki bazı kişiler var. İşte link atıyorlar arkadaşlar. İşte başka sitelerin işte kendiyle alakalı vesaire. Ve en son biliyorsunuz ki yüzü geçmişti böyle bir şey. Ben de artık bunu bu şekilde kısıtladım. Sadece arkadaşlar burası biliyorsunuz ki kazanç sistemi kanalı ve hiçbir şekilde yorumla alakası yok. Yorum yapmıyorum. Biliyorsunuz ki sadece kazanç sisteminin maçlarını sizlere söylüyorum. Tamamen matematiksel bir yöntemle çıkıyor. Biliyorsunuz ki ben de bir veri bilimciyim. Herhangi bir maç tahminlerini hiçbir şekilde maç yorumlarını anlamam. Tamamen özel bir sistem. Zaten her zaman söylüyorum, matematiksel bir yöntem. Hiçbir veriyle bir alakası yok. Özel bir sistem. Açıklama kısmında dediğim gibi okuyabilirsiniz arkadaşlar. Her kazanmış videonun bir öncekinden gerçekliğini kontrol edebilirsiniz. Topluluk bölümünde de arkadaşlar kazançları, çılgın oranın kazançlarını da aynı şekilde paylaşıyoruz. Kazançları da zaten ne kadar büyük, ne kadar yüksek kazanç sağlandığını görüyorsunuz. Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz ki bugün Cuma ve sizlere bahsettiğim gibi arkadaşlar özel bir ne yaptık arkadaşlar? Özel bir sistem yaptık. Yeni süper üçlü üyeliği. Süper üçlü üyeliğimizle alakalı arkadaşlar aynı her zaman söylediğim gibi tamamen sabır işi ve önemli olan her gün kazanç değil ve Biliyorsunuz ki oranlar da zaten yüksek oluyor. Haftanın örneğin 3 günü 4 günü hedefimiz zaten her zaman için kazanç sağlamak. Ama bir gün bile kazanç olduğunda nasıl biliyorsunuz ki 2 tane 2'den biri, bir tane 2'den biri, işte 2 tane 2'den 0 veya tek 2'den 0'ı bulduğumuzu ve günü aynı şekilde haftayı kurtardığımızı biliyorsunuz arkadaşlar. Önemli olan da nedir? Yüksek ve büyük kazançtır. Bir de olasılık kombinasyonda biliyorsunuz ki her maçın kazanmasına gerek yok. Belirli sayıdaki maçlar kazandığında kazanmış oluyorsunuz. Sadece bas kazan bas kazan yöntemi değil arkadaşlar. Tamamen matematiksel bir yöntemle sadece size gönderilenleri oynuyorsunuz. Onun dışında hiçbir şekilde bahis yapmıyorsunuz arkadaşlar. İşinize gücünüze bakıyorsunuz, kapatıyorsunuz. Biliyorsunuz ki tahminler gece 12 ile 6 arası gönderiliyor üyelere. Aynı şekilde üye olduktan sonra tahmininizi gece bakıyorsunuz, tutmuş, çekiyorsunuz. Aynı şekilde paranızı arkadaşlar tekrardan ekstra atıyorsunuz. Size gönderilen tahminleri oynayıp kapatıyorsunuz. İşinize gücünüze bakıyorsunuz. Başka zaten herhangi bir şey yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Önemli olan da zaten budur biliyorsunuz ki. Şimdi sistematik olarak arkadaşlar yürüyoruz, devam ediyoruz. Biraz evvel bahsettiğim gibi bugün cuma ve özel bir sistemimiz vardı. Süper Üçlü. Süper Üçlü üyeliği kampanya yaptım arkadaşlar. Hiç kampanya bu sene yapmadınız diye çok kişi yorum attı. Zaten onların da tamamı üye oldu. Haftalık 7500 TL yerine arkadaşlar Süper Üçlü 5000 TL'den biliyorsunuz ki haftalık olarak açtım. Ben diyorum ki aylık olun. Çünkü aylıkta da bir hafta ücretsiz veriyorum. Yani arkadaşlar 5000 TL'den hem de bir aylık 15.000 TL'den yararlanabilirsiniz. Bu da sizler için özel ve güzel bir şey. Bunun dışında diğer üyelik bilgilendirmesini de birazdan sizlere yapacağım. Şimdi genel olarak arkadaşlar kazanç sistemlerinde en çok kazanan sistemimiz nedir? Olasılık kombinasyon, işte süper üçlü. Şu anda biliyorsunuz ki aynı şekilde yeni farklı bir üyeliğimiz daha var. Efsane beşli diye. Efsane beşli de dün mesela 0 çekti. Ondan önce 5'te 4 yaptık. Ondan önce işte 4'te 3 yaptık. 4'te 2 pardon 5'te 4'ten sonra 5'te 3 yaptık. 5'te 2 yaptık. Dün 5'te 0 yaptık arkadaşlar. Zaten biliyorsunuz ki her gün kazanmasına gerek yok. Zaten yeteri kadar kazanç sağladığı zaman bu tamamen yetiyor. Önemli olan da zaten yüksek ve büyük kazançtır. Kazançlar arkadaşlar genel olarak olasılık kombinasyonda en büyük kazançlar çılgın oranda. İşte tamamen oynayacağınız miktarlara bağlı. Çılgın oranda zaten arkadaşlar efsane büyük kazançlar sağladık. Her zaman biliyorsunuz ki rekor kırdık. Şimdi de Olasılık kombinasyonu da bu sene biliyorsunuz ki çok inanılmaz rekorlar kırdık. Bilmeyenler zaten videolardan, geçmiş videolardan aynı şekilde her videonun bir öncekinden gerçekliğini kontrol edebilirsiniz. Şimdi bir tane maçı bile bulamayan var arkadaşlar, biliyorsunuz ki. Aynı şekilde bir golü bile bulamayanlar var. Şimdi bu tamamen arkadaşlar normal. Herkes aynı durumda. Kazanç sistemlerinde işte tamamen bir matematiksel yöntem var. Bu matematiksel yöntemle çıkarılan maçları her gün oynuyorsunuz. Amaç o gün kazanayım ben işte 10.000 oynayayım, 20.000 oynayayım, 50.000 oynayayım değil. Tamamen arkadaşlar sistematik, ne kadar bütçeniz varsa o bütçeyi üyeliğinize bölüyorsunuz. Günlük bütçenize göre oynuyorsunuz. Bu kadar kolay ve basit. Onun dışında işinize gücünüze bakıyorsunuz. Sisteme dahil girmenizi istemiyoruz. Girmeyin. Tamamen işinize gücünüze bakın. Zaten maçları oynadıktan sonra girdiğinizde yine oynayacaksınız. Bunu yapmayın arkadaşlar. Zaten iddianın da bahisin de dünya geneli istediği bu. Bunu yapmayın arkadaşlar. Bir de şu notu söylemek istiyorum. Bazı kişiler var. Mesela diyor ki hocam işte benim 200 bin lira kasam var. İşte 100 bin lirayı ben size göndereyim. Siz bana çılgın orandan en yüksek olanları gönderin. İşte atıyorum kaç para kazandım? 5 milyon kazandım. Ben size 1 milyon 2 milyon daha atayım. Şimdi arkadaşlar çılgın oranın olayı nasıl? Bilen biliyor, bilmeyenler için söylüyorum. Arkadaşlar çılgın oranlı topluluk bölümünde paylaştığımız kuponlar işte 5 kupon paylaştık, 5'te 5 yaptık değil. Diğer sistemlerde mesela hep yazıyorum, mesela 5 kuponda 3 tanesi tuttu, 2 tane tuttu vesaire, bunları yazıyorum. Çılgın oranda da mesela kontrol edebilirsiniz topluluk bölümünde. Atıyorum 30 kupondan diyoruz ki 8 kupon tutmuş. 8 kupon tutuyor zaten, her kupon 100 bin, 200 bin, 300 bin, 500 bin veren var. Yani ne yapıyor arkadaşlar? Milyonu geçiyor. En son biliyorsunuz ki zaten 6 milyon 100 yaptık. Ondan sonra 700 bin yaptık. 1200 yaptık. Yani 1 milyon 200 bin yaptık. Yani arkadaşlar 15 ile 40 kupon gönderimi yapıyor ve yapıyoruz. 20 TL ile 100 TL arası oynanıyor. Beni ilgilendirmez. Ben 100 TL'den gönderiyorum herkese. 100 TL'den de hesaplıyorum. Diyorum ki 100 TL'den toplam 7 kupon kazanmış, miktar atıyorum 6 milyon yapıyor. Başkası bunu 20 TL oynamışsa bu beni ilgilendirmez arkadaşlar. Bunu da tekrardan söylemek istiyorum. Yani şu açık olarak anlaşılması lazım. Direkt gönderilen atıyorum en yüksek tahminleri ben işte oynayayım, çok basayım, çok kazanayım değil arkadaşlar. Bu tamamen mantıksal olarak da yanlış. Her gün kazanacak diye de bir şey yok. Ve bu sistemde çılgın oranda ne yapıyorsunuz?
Oynuyorsunuz. Gelen kuponları oynuyorsunuz. Bu sene zaten biliyorsunuz ki artık 15 ile 40 arası yaptık ki ne kadar fazla kupon olursa o kadar da yüksek oluyor. Örneğin nasıl kaçırdığımız kuponlar vardı. O gün nasıl 5 tane 2'den 1 yaptık. Hepsi de 1'den 2 bitti. İşte ne yapıyoruz arkadaşlar? Artık bazı kuponların da tersini de yapıyoruz. İşte ortalama 5 tanesi falan da tersi oluyor. Tersinden de kazanç sağlamış oluyoruz. Artık mantığı bu. Önemli olan da zaten budur. Şimdi biliyorsunuz ki aynı şekilde genel olarak da şu var. Hep bize gelenler zaten işte atıyorum geliyor 300 binin kasam var. İşte 3 milyon yapmam lazım veya işte 2 milyonu kaybettim. İşte 5 milyon yapmam lazım. İşte bu kadar kredi çektim. İşte 2 milyonu tamamlamam lazım. Şimdi arkadaşlar ben her zaman öneri olarak, bütçe olarak şunu söylüyorum. Zaten yükseğe ulaşmak için yüksek üyeliklerle devam etmeniz gerekiyor. Bu açıktır. Onun dışında diğer üyeliklerle çok fazla basmanız lazım. Böyle basmaya da arkadaşlar gerek yok. Yüksek üyelikle nedir? Çılgın oran var biliyorsunuz ki. Olasılık kombinasyon var. 20 TL, 100 TL arası oynuyorsunuz arkadaşlar. Zaten biliyorsunuz ki geldiğinde zaten milyon üzeri geliyor. Yani bunu her seferinde tekrardan sizlere söylemek istiyorum. Zaten kazançları da ne kadar kazandığımızı da söylüyorum. Arkadaşlar bugün için biliyorsunuz ki kampanyanın son günü süper üçlü üyeliğimiz 7500 TL yerine 5000 TL. Aylık olarak da 15.000 TL'den veriyorum. Bir hafta ücretsiz olarak vermiş oluruz. Yani 3 haftalık indirimli olarak hem indirimli hem de 3 aylığı olarak da aynı şekilde komple indirimli aylık 15.000 TL'ye veriyorum. Yani bu hiçbir şekilde kaçırılacak bir fırsat değil. Bunu tekrardan sizlere söylüyorum. Diğer üyelik bilgilerini birazdan vereceğim arkadaşlar. Hemen tahminleri sizlere söyleyeyim. Bugün arkadaşlar 9 tane tahminimiz var. Ekranda görüyorsunuz. Arkadaşlar ilk tahminimiz 14.30'da başlıyorum tahminleri söylemeyi sizlere. Tamamı olasılık kombinasyon kazanç sistemidir. Her maçın kazanmasına gerek yok. Belli sayıdaki maçlar geldiği zaman zaten yeteri kadar kazanç oluyor. Genelde zaten tekli maçlar ne kadar varsa ekleyebildiğim kadar ekledim. Yaklaşık 6 tanesi, 7 tanesi tekli maç, 2 tanesi normal üçlü MBS olarak. Toplamda 9 tane tahminimiz var. Arkadaşlar 2 tanesini seçiyorsunuz. Bir tanesi farklı olacak şekilde ne yapıyorsunuz? Üçlü kombinasyon oluşturuyorsunuz ve her ikiyi kullanıyorsunuz. Aynı şekilde dörtlü yaparsanız da 3 tanesi seçiyorsunuz. Bir tane farklı olacak şekilde kombinasyon oluşturuyorsunuz. Sistem arkadaşlar bu şekilde, riske göre de istediğiniz gibi değerlendirme yaparsınız. Sistem olarak da sistem 8, 9, 10 tavsiye ediyorum arkadaşlar. Şu anda limit olarak aşıyor. 1300 TL'ye sistem 8, 9, 10 5 milyon rakamı buluyor arkadaşlar. Amaç zaten 130 misli arkadaşlar 1300 bu arada yapıyor. Amaç nedir? Bir tane yani 9 maçın bir tanesi eksik olarak geldiğinde 8 maç gelirse amaç o 8 taneyi misli olarak kazanmaktır. Bunu da tekrardan söylüyorum. Her ikiyi kullanarak olası kombinasyonda yaptığınızda zaten kazanırsınız arkadaşlar. Bunu her seferinde söylüyorum. Her gün zaten kazanç sağlanmasına da gerek yok. Arkadaşlar tahminimiz ilk maçımız 14.30'dan başlıyorum. İlk maç handikap 0. Ev sahibi handikap 0, yani bir farkla kazanır arkadaşlar. İkinci tahmin MS2. Üçüncü tahmin ilk yarı 1.5 üst. Arkadaşlar dördüncü tahmin Trabzon karşılaşması. Şimdi Trabzon karşılaşması maç sonucu 0 öneriyorum. Sürpriz olarak da 2'den 0 öneriyorum arkadaşlar. Onu da ayrı olarak değerlendirirsiniz. Kombinasyonu da ekleyebilirsiniz. 15.55 oranı var. Diğer tahminimiz arkadaşlar Adana Spor karşılaşması İlk yarı 1.5 üst. Sassuolo karşılaşması 2.5 üst. ST Paul karşılaşması arkadaşlar 2.5 üst. Schalke karşılaşması 2.5 üst. Son karşılaşma arkadaşlar Venezia karşılaşması da 3.5 üst. Tamamen arkadaşlar gol bahisi üzerine tahminleri sizlere ayarladım. Ona göre değerlendirme yaparsınız. Tamamen bazı arkadaşlar canlı nasıl oynayacağım hocam, nasıl yapalım vesaire diyor. Arkadaşlar zaten atıyorum ilk yarı 1.5 üst olan maçlar genelde zaten %99'u, hatta 99.99'u 0-1 gol oluyor. Nedir arkadaşlar? 25. dakika, 20. dakika artık oranına bakarsınız. 0.5 alırsınız ekstradan. Örneğin 2.5 üstlere de baktığınız ilk yarı bir gol olmuş veya hiç gol olmamış. İkinci yarıya 1.5 üst alırsınız. Yani arkadaşlar mantığı bu. MS'nin de mantığını zaten biliyorsunuz. Deplasman atarsa ev sahibine oynuyorsunuz ya da beraberlikse kazanacak olan tarafa oynuyorsunuz. Canlıdaki mantık bu şekilde. Değerli arkadaşlar, beğeni atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar üyelik olarak bahsettiğim gibi üyelik bilgilendirmesini yapıyorum. Yeni üyelik olarak arkadaşlar biliyorsunuz ki ekstra gol üyeliğimiz var. Haftalık 3000 TL. Onu da bütçesi düşük oynayanlar için özel bir sistem, gol bahisi. Onun dışında arkadaşlar haftalık 3000 TL gol üyeliğimiz dedik. Süper üçlü üyeliğimiz var arkadaşlar. Süper üçlü üyeliğimiz de tamamen şu anda kampanyalı. Bugün son kampanya. Haftalık 7500 TL yerine arkadaşlar haftalık 3000 TL, pardon 5000 TL ve aylık olarak da 15.000 TL'den sizlere bunu açıyorum. Güzel bir fırsat. Sonra hocam 2 gün geçti, bir gün geçti, önemli değil deyip yani bu şekilde şeyler yazmayın, söylemeyin arkadaşlar. Kampanyanın son günü yararlanın, devam edin. Sonuç itibariyle bir ay uzun bir süre istediğiniz gibi rahat bir şekilde oynarsınız.
Onun dışında arkadaşlar olasılık kombinasyonumuz var. Seviye 1, seviye 1 yüksek oranlı olasılık kombinasyon. Dün ve bugün sizlere paylaştığım ortalama haftada bir kere bile gelse arkadaşlar 1 milyon üzeri kazanç sağlıyor %100 olarak. Zaten kazançlara da geçmiş videolardan bakabilirsiniz. Her kazanmış videonun bir öncekinden gerçekliğini kontrol edebilirsiniz. 1000 üzeri artık videomuz oldu. Seviye 1 dediğim gibi yüksek oranlı olan, bir de onun seviye 2'si var. Sizlere de bugün yarı yarıya olasılık kombinasyonu seviye 1 ve seviye 2 karışık paylaştım. Seviye 2'de arkadaşlar haftalık 15.000 TL. O da zaten sadece 15.000 TL'lik üyelikle de geçen haftada biliyorsunuz ki bir önceki haftada iki kere üst üste 2 hafta 4 milyon üzeri kazanç sağladık. Onu da çok iyi biliyorsunuz arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, bunun dışında çılgın oran seviye 2 var. Çılgın oran seviye 2 üyeliğimizde haftalık 40.000 TL, 20 TL ile 100 TL arası oynuyorsunuz. Videonun başında da bahsettiğim gibi onda da büyük güzel kazanç sağlıyoruz. Kazanmaya devam ediyoruz. Bunu da bu şekilde arkadaşlar değerlendirme yapabilirsiniz. Haftalık 40.000 TL'den. Bunda da aynı şekilde az oynuyorsunuz arkadaşlar. 20 TL, 40 TL, 15 ile 40 arası kupon gönderiliyor. İşinize gücünüze bakıyorsunuz. Her geldiğinde zaten her kupon 100 bin, 200 bin, 300 bin, 500 bin ve 1 milyon üzeri ve işte 3 milyon üzeri, 5 milyon üzeri bu şekilde kazançlar zaten biliyorsunuz ki sağladık. Sadece giriyorsunuz, oynuyorsunuz, işinize gücünüze bakıyorsunuz. Onun dışında girmenize gerek yok. Her gece kontrol ediyorsunuz sadece arkadaşlar. Bahsettiğim gibi seviye 2 çılgın oran haftalık 40.000 TL'dir. Onun dışında yeni üyeliğimiz arkadaşlar Efsane Beşli. Şu anda 4 gün, 4'te 3 yaptık. 3 gün kazanç sağladı, bir gün kazanç sağlamadı. Efsane Beşli. Efsane Beşli de haftalık 12.500 TL arkadaşlar. Peki Efsane Beşli nedir? Efsane Beşli nasıl arkadaşlar? Atıyorum bir kuponun oranı 3 ise diğeri 5 oran oluyor. Diğeri atıyorum 9 oran oluyor. İşte diğeri 15 oran oluyor. Diğeri 50 oran oluyor. Bu şekilde 5 tane farklı farklı oranları artarak yüksek oranlı 5 tane kupon gönderim yapıyor. Bu da yeni sistemimiz arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, beğeni atıp abone olmayı unutmayın. Değerli arkadaşlar, her zaman söylediğim gibi hayatınızda iyi şeyler yapın ki iyi şeyler gelsin. Her zaman söylediğim gibi saygılı yaşayın. Ağzınızdan çıkacak her kelimeye dikkat edin. Çünkü her kullandığınız kelimeyi başkasından duyabilir ve aynı şeyi tekrarlama ihtimali %100'dür arkadaşlar. Bu da tamamen sizin yarattığınız konuşmayla devam eden bir başlangıçtır biliyorsunuz ki. Bu başlangıcı yaratmayın. Hiçbir şekilde kimsenin de seviyesini inmeyin. Karşı taraf istediğini söylesin. Tamamen zaten biliyorsunuz ki kötü insanlar kötülüğünü bulaştırmak için iyi insanlarla uğraşır. Kötülüğünü bulaştırırsa eğer iyi insana, tamamen kötü insan da biliyorsunuz ki iyiye dönüşüyor ve siz kötü oluyorsunuz. Buna da uymamak için, buna da kapılmamak için Bu insanlara hiçbir şekilde arkadaşlar aynı seviyeye düşmeyin. Hiçbir şekilde o istediği kadar saygısızlık yapsın. Siz saygıyla yaşayın ve her zaman saygı görürsünüz arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, her zaman söylediğim gibi dünyada sağlıktan önemli hiçbir şey yoktur. Herkese teşekkürler. Bol şanslar, bol kazançlar diliyorum. Sağlıcakla kalın.